Akrep dizisinin oyuncu kadrosunda yer alacak olan Feyyaz Gümüş kimdir? Oyuncu, yönetmen, 1993 İstanbul doğumlu Feyyaz Gümüş, yönetmeni olduğu gibi 3 sezon oyuncusu da olduğu Deniz Yıldız dizisiyle başlayarak 2013 yılından itibaren çeşitli film ve dizi projelerinde yer aldı. 2018 yılında Avlu dizisinde, 2019'da Bizim Hikaye dizisinde rol aldı. 2018'den itibaren Beni Bırakma dizisinde Erdem karakterini canlandırdı. Feyyaz Gümüş, yeni yılda iki dizinin birden kadrosuna dahil oldu. Yapımcılığını 1441 Prodüksiyon'un üstlendiği, yönetmen koltuğunda Gökçen Usta'nın oturduğu, başrollerini Demet Akbağ, Evrim Alasya, Bekir Aksoy ve Yusuf Çim'in paylaştığı diziye Gümüş, Duru'nun yurt dışından gelen çocukluk arkadaşına hayat verecek. Yapımcılığını İrfan Şahin'in üstleneceği yönetmen koltuğunda Yüksek Aksu'nun oturacağı Bennu Yıldırımlar, Ceren Moray, Yasemin Allen, Berk Hakman, Bekir Aksoy ve Pamir Pekin gibi isimlerin yer alacağı Olağan Şüpheliler dizisinde ise Gümüş, Bennu Yıldırımlar'ın hayat vereceği karakterin oğlunu canlandıracaktır.